Merhabalar değerli dostlar. Bugün 21 Aralık 2022. Biz bugüne Red Solar Earth diyoruz. Yani kırmızı güneşli dünya. Neye göre? Law of Time, zamanın kanunu bilgilerine göre. Biz bugün ritmik ay adını verdiğimiz bir ay içerisindeyiz ve onun 9. günündeyiz. Bu önemli bir gün, hem bir gün dönümü 21 Aralık, en uzun gece, en kısa gün, kış mevsiminin başlangıcı, bunu biliyoruz hepimiz. Ve bugün solstice diyoruz İngilizce, yani winter solstice, kışın başlangıcı. Solstice şey demek, güneşin sabit durduğu bir an. Hani gökyüzünde de zaten sabit bir çizgide görünüyor. Yarın harekete başlıyor kuzeye doğru güneş. Yarın da önemli bir gün. Galaktik portal günlerinden biri. Evet, Galaktik Portal günü. Yarın 22.12.2022. Bir ayna günü aslında. Bugün de öyle. Bir ayna 21.12. Kendimize dönüp bakmamız gereken bir ayna. Bakalım yılı kapatırken şurada 9 gün kaldı. Ne var kendimizle ilgili düzeltmemiz gereken evrim yolunda ilerlerken buna bakmamız gerekiyor. Kırmızı güneş dünya, yani Red Solar Earth günlerinde kendi güneşinize bakmak gerekiyor. Yani gücünüz nerede? Gücünüz zayıflatılmış mı? Bir takım empozelerle, bir takım dolduruşlarla diyeceğim ama hani başka da bir yol bulamıyorum. Kelime, daha iyi bir kelime bulmaya çalışıyorum ama bulamadım. Bir takım empozelerle, yani aslında bize ait olmayan bazı feedbacklerle, bazı geri bildirimlerle biz programlanıyoruz. Bunu çocukken büyüklerimizden aldığımız doğrultuda kendimizi programlıyoruz ama yaş ilerledikçe çevre faktörünü, yakın çevremiz özellikle ve içine angaje olduğumuz şirket olabilir, çalıştığımız yer ya da başka bir kuruluş olabilir. Buradaki bize empoze edilen, bize söylenen programlarla kendimizi programlıyoruz. Peki kendi programımız nedir? Dönüp buna bakmamız gerekiyor. Çünkü herkes bir güneş. Kendi güneşini bulması gerekiyor herkesin. Kendi programı demek, kendi içsel dünyasına, içsel programına, yani dünyaya neyle geldiyse, hangi amaçla, hangi iş için, hangi yapılacak durum için geldiyse onu bulup çıkarması gerekiyor ve genelde bu kendisine söylenen, kendisine empoze edilenden farklı oluyor.
Biz biliyorsunuz konfor alanımızı değiştirmekten çok hoşlanmayız. İnsan böyle bir programdadır. Ancak programlar değişirken mecburdur bu değişimi kendi dünyasına da taşımaya. Yani dışarıda bir şey değişiyorken siz evinizin kapılarını kapatıp ona direnemezsiniz. Yani böyle bir şey genelde yok. Evinizin kapıları derken tabii kendi zihin kapılarınızdan bahsediyorum. Evet, en kısa gün en uzun gece. İki elimizi arasına başımızı alıp en uzun gecede biraz düşünelim bakalım ne var yapmamız gereken. Yarın da işte White Planetary Mirror. Yani biz bir gezegende yaşıyoruz. O gezegen bize nasıl bir ayna tutuyor? Bir sonsuzluk matriksi açılıyor yarın. Böyle bir gün, çok önemli bir gün. Buna hazır mıyız bakalım? Evet, bugünkü Kırmızı Güneş dünyasında herkes oturur bu düşünme işini yaparsa ve kendi programını nasıl yapabileceğini, nasıl yaratabileceğini bulursa, o zaman biz kritik bir çoğunluk, kritik bir kütleye ulaşmış oluruz. Yani critical mass dediğimiz bir noktaya ulaşmış oluruz ki bu bazı şeyleri dönüştürür. Daha önceki programda söylemiştim, insanlık benzerliklerle öğrenir. Bir şeyi birbirine benzeterek, ama onun için kendisine kod yüklemesi yapmış olması gerekir. Çünkü neye benzetecek? Yani bir şey gördü, onu nasıl çözecek? Bir harf bilmiyorsa, işte örnek vermiştim A harfi, N harfini nasıl tanıyacak? M harfini nereden bilecek? Ya da bir O harfinin veya S harfinin de harf olduğunu, daha yuvarlak ya hani A'ya benzemiyor. O bakımdan belki başka şeylerle öğrenecek onu. Yanındaki bir başka birisinin bir kodunu alacak ve diyecek ki aa evet bunu biliyorum, tamam, böyle çözümleyecek. O yüzden bilenlerin birleşimi olması gereken bir yerdeyiz. Kritik kütle sadece kafa sayısıyla olmayacak. Güçsel bir kritik kütleden bahsediyoruz. Yani güneşini gerçekten ışıtabilmiş, gerçekten niye burada olduğunu anlayan, aynaya baktığında da kendi ışığını gören, korkular olmadan. Bunu çok kolay söylüyoruz ama bu korkuların ne olduğunu biz genelde bilmiyoruz zaten. O yüzden çıkamıyoruz işin içinden. Ah ben korkmuyorum demekle yaptığınız şeyler ona uymayabilir. Bilinmeyene doğru adım atmak, bugünkü düzeninizi yarınkiyle hani aynı olmayacağını bilmek, bir şekilde ben değişiyorum deyip adımını attıktan sonra geriye dönemeyeceğini bilmek. Bunların hepsi bir korku unsurudur ve normaldir. Ama buna rağmen ilerleyebilmek zaten esas olandır.
Bu bilenlerin birleşimi sayesinde oluşacak olan kritik kütle için şu anda dostlar hazırlanıyor benim bilgilerime göre. Bu bilgiler kanal bilgileri, evet, ve bir sürü kanal var dünyada. Herkes benzer şeyler de söyleyebiliyor, farklı şeyler de söyleyebiliyor. Bunların ama en üstünde baktığınız zaman hepsi bir yerden alıyor bu mesajları her kanal. Dolayısıyla her kanal bir şekilde bir boyutu temsil ediyor ve aşağı iniyor yeryüzüne. Bunda bir sebebi var. O kanal kötüdür, bu kanal iyidir gibi bir dualiter yaklaşımla bir şeylere bakmak artık bizim dünyamızın işi değil. Yani bu dönemin işi değil daha doğrusu. Kendimizi ilerletmek için herkes bakalım ne söylüyor diye dinlemek ve bunu kendi süzgecinizden geçirmek lazım. Çünkü orada belki size uygun bir kod vardır. Sizin evrim planınızla ilgili bir kod bulabilirsiniz. Hani kendimize kod yüklüyoruz ya, öyle bir şey. Peki bilenlerin birleşiminde ne olacak? İnsanlık daha ileri kodları alabilecek duruma gelmek üzere hazırlanacak. Yani insanlık şu anda kodları aldığını zannediyor ama daha çok uzun yolu var. Zaten en korkunç olan bu. Ah biz olduk demek. Biz artık en üstteyiz, tamam diye kendini bir yerlerde görüp diğerlerini de aşağıda görmek. Bu yapılan en büyük yanlış zaten. Ve bunu yapanlar yok edilecek. Yani olmayacak, onlar bir kenara alınacak, bertaraf edilecek. Tam ille hani varlıklarının yok edilmesi anlamında söylemiyorum ama program itibariyle devre dışı olacaklar. Yani bu kadar basit. Çünkü onlarla yola devam edilemeyecek. Ha evet, evrim yolunda bir işe yaramış olabilir. Herkesin bir fonksiyonu vardır elbette. Ama bu fonksiyonu bir dejenerasyona dönüştüren herkes aslında o fonksiyonu hiç yerine getirmemiş bir insandan daha olumsuz bir yerdedir. Yani onu kendisine verilen gücü kötüye kullanmıştır. Kendine hizmet etmiştir. Bütüne hizmet etmemiştir. Bütüne hizmet etmeyen hiç kimse de bu bilenlerin birleşiminde yer almayacaktır. Bu kadar basit. Evet, bugünün olumlamasını bekleyen dostlar için de hemen okuyayım Türkçeleştirdiğim olumlamayı. Zamanın kanunu bilgilerinde her gün için bir olumlama var. Bu olumlamanın içinde bir takım şifreler var. Bu yüzden de zaten önemli. Çünkü o günün bize frekanssal olarak nerede olduğunu ve ne yapmamız gerektiğini küçük küçük hatırlatmalarla ilerletebiliyor. Aslında doğduğunuz günün de bir resmi var. Hani bir özelliği var. O da sizi çok etkiliyor. Bu tamamen astrolojinin dışında bir şey. Daha doğrusu içinde bir şey ama henüz bilinmiyor bir astrolog camiası tarafından çok da fazla. Ve bu sizin karakterinizi hem bugün hem doğduğunuz andan itibaren çok büyük bir etki altında bırakan bir gün.
Evet, okuyorum. Evrim yolunda ilerlerken senkronları fark ediyorum. Güneşin aydınlattığı niyetlerimin frekansı ile yönümü bulduğum Matrix'i mühürlüyorum. Uzayın gücü bana rehberlik ediyor. Evet, bugün uzay bize rehberlik ediyor. Uzayın gücü bize rehberlik ediyor. Neden? Çünkü aslında kaynağın gücü bize rehberlik ediyor. Eğer kaynağın gücünü gerçekten hissetmek istiyorsak bu bilenlerin birleşimi konusuna çok ciddi bir şekilde oturup düşünce üretmemiz gerekiyor. Bunu da ben masaya bırakıyorum. Bakalım ne yapacağız bu düşünceyle. Size iyi günler diliyorum, güzellikler diliyorum. Yarınki 22.12.2022'ye de güzel bir geçiş diliyorum. Senkronlarla dolu geçsin. Teşekkür ediyorum.